Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar? Arkadaş, yurdunu alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Sevgili izleyiciler, biz bugün yaşayan iki gazimiz var. Bu gazilerimizin bir tanesi Konya'da, bir tanesi de Eskişehir'de. Biz Konya için Hollanda'dan yola çıktık ve şimdi bir Konyalı vatandaşımız da var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Karaman'ın Burhan Köyü'nden Hasanoğlu Durmuş Ali Uyar. Gazilerimize her zaman için helal olsun, her zaman için yardımcıyız.
Kaç yıldan beri Hollanda'dasınız? Kaç yaşındasınız?
32 senedir Hollanda'dayım.
Yaşınız kaç?
Yaşım da 37 doğumlu. Aşağı yukarı 60, 67 doğumlu, 67 yaşında.
67 yaşında.
Allı pullu nazlı nazlı kızların, yanık
Evet sevgili izleyiciler, şu anda Konya'dayız. Konya'daki
bozkırların, yamaçların, düzlerin. Anadolu'm, anam gibi azizsin, karapetek balım gibi lezizsin.
Çayların ırmağa karışır gider. Yolların dağlara ulaşır gider. Koyunlar kuzular meleşir gider. Anadolu'm, anam gibi azizsin. Karapetek balım gibi lezizsin. Dumanlı köylerin yaylaların var. Gerçeği yansıtan aynaların var. Eli öpülesi anaların var. Anadolu'm, anam gibi azizsin. Karapetek balım gibi lezizsin.
Hacı emmi, selamünaleyküm. Burada bir tane gazi varmış abi. Biz Hollanda'dan geliyoruz. Nerede bu gazi biliyor musunuz?
Bilmem ben burada diye ben eski Karatepe.
Eskişehir'de.
Bilmeyiz, buran yabancı.
Burası B bloklar. B bloklar neresi? Biz Hollanda'dan geliyoruz. Hollanda'dan televizyondan. Burada 106 yaşında Çanakkale'de savaşmış bir gazimiz varmış. Veysel Turan. Bunun evini biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Ne tarafta bu? Görebiliriz. Hadi bizi götürün oraya bak. Hadi beraber oraya gidelim. Hadi bakalım. Merhaba. Biz Hollanda'dan geliyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Elini öpeyim. Merhaba.
Buyurun. <laughs> Merhaba. <laughs> Sağ ol, üfledik.
Sağ olun siz kızım.
Elimiz yok.
Oo, olur mu siz? Veysel dedeye geldik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm Veysel dede.
Aleyküm.
Elini öpeyim.
Aleykümselam.
Çok yaşa.
Ben Hollanda'dan geliyorum. Hollanda'dan.
Evet, hoş geldiniz.
Seni dolaşmaya geldik. Nasılsın?
Evet, iyiyiz elhamdülillah. Siz de iyisiniz inşallah.
Allah'a şükür, sağ olun.
Allah iyilik versin. Cümlemize. Ta uzak yavru içinden.
Evet. Ta 4000 kilometre, 5000 kilometre geldik.
Ya ya ya.
İnşallah seni de bulduk evini. Çok sevindik. Hem dedik böyle güzel kitap yazıyorum, hem seni dedim böyle anlatayım bu güzel kitapta gençlerimiz, çocuklarımız, torunlar bilsinler artık.
Ha, ya, ya. Evet.
Bu memleketi nasıl kazandınız, nasıl, ne şartlarda?
Evet. Ya ya ya.
Evet. Şimdi tansiyonları ölçmek için böyle çok güzel bir tansiyon aleti getirdim. Bir de kulaklık getirdim.
Öyle.
Onu da sonra.
Ha. Şunu koy şöyle.
Evet.
Ağırdı.
Ağır mı duruyor? Şimdi bunu doktorla beraber bir doktor her şeyi ayarlanıyor.
Durmadı.
Sana Hollanda'dan çok güzel bir kulaklık getirdik.
Evet.
İnşallah belki faydası olur sana. Çünkü ayarlama şeyi aklıma benim geldi çünkü.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Hı.
Sağ olun, eksik olma. Benden mi?
Kaç çocuk vardı?
Çocuk kalmadı.
Kalmadı.
Bir oğlan var şimdi. İki oğlum vardı, beş kızım vardı.
Evet. 7 çocuk da yani, evet. 2 oğlum, 5 kızın.
Evet, beş kızın içinden bir tane çıktı işte. Dördü yok.
Gittiler.
Oğlanın da biri öldü. Hollanda'da çalışırdı.
Hollanda'da çalışıyordu.
Ya orada
Aa, o da öldü mü? Nerede? Hollanda'nın neresinde çalışıyordu? Biliyor musun? Hatırlıyor musun?
geçti şey oldu.
Evet.
Şimdi o da vefat etti, öldü galiba ya.
Vefat etti. O da vefat etti.
Evet. Tabii oğlan daha hasta. Hayrı yok, gelmez gitmez.
Evet.
Tabii öyle evlat yok. Bir işte kızım var, kızımın da oğlu var. O gelir gider, o bakar.
Evet. Ben Veysel dedi bundan sonra sen yaşadığın sürece her zaman sana destek vereceğim.
Elhamdülillah.
Hiç merak etme.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Her zaman sana inşallah Allah uzun ömür versin.
Sağ ol.
Her ay sana senin ihtiyacın kadar ben Hollanda'dan sana senin kızına göndereceğim.
İnşallah. İnşallah. Sağ ol, Allah razı olsun.
Hiç merak etme.
İnşallah.
Hiç. Bak şey de geliyor.
Ya, olur inşallah. Sağ olun, sağ
Allah uzun ömür versin yeter ki sana. Ama inşallah sağ olduğumuz sürece biz de seve seve ben her zaman senin yanındayız yani.
İnşallah.
Biz onun için hiç merak etme.
Sağ ol, eksik.
Savaştan dede. Neyi hatırlıyorsun savaştan bir şey?
Yok, yok. Ne?
Sen süvari miydin, topçu muydun, neydin?
Süvari de olduk sonra.
Süvari oldun.
Evet.
Nerelerde, hangi şehirlerde?
At arabasıyla gittik. At arabasıyla yaptım ben askerliği.
At arabasında değil mi? O zaman araba yok tabii değil mi?
Evet.
Hiçbir şey yok.
Yok, yok, şimdi bir şey yok.
Silah yok, süngüyle Yunan'a. Sen Yunan'la mı savaştın?
Ya, ya, yalandan.
Yunan'la savaştın.
Yalandan ya. Ya.
O zaman yenge ne zaman öldü hanım ne zaman öldü?
Evet.
15 yıl mı? Kaç yıl oldu?
Oldu yok, 8 sene oldu.
8 sene önce öldü.
Evet.
Evet. Sen kaç sene savaş yaptın? Kaç yıl savaş yaptın asker şeyde?
Aklımdan kalmadı.
Kalmadı. Ama senelerde bir orada bir orada her yere gidiyordunuz değil mi?
Evet. Ya.
Evet.
Sarayönü var, Sarayönü.
Sarayönü'nden, Konya'nın Sarayönü'nden.
Evet.
Sarayönü ilçesinden. Kaç yaşındasın şimdi?
Buyur.
Kaç yaşındasın? Biliyor musun?
Ha. 115 oldu.